Herkese merhaba. Arçelik'in dokuz yüz K M X yeni çıkardığı bu çamaşır kurutma makinesinin e, internette ben de araştırma yaparken pek bir bilgiye rastlayamadığım için sizinle paylaşmak istedim. Model şu şekilde. Özellikle benim e, araştırırken dikkat ettiğim konu iç kazan konusuydu. Şöyle göstereyim. Kapağı plastik bu arada, cam değil. Sizin için önemli mi bilmiyorum. İçerisi çelik kazan, galvaniz ve mat kazan olarak geçen diğer kazanları tercih etmek istememiştim. Çünkü sorduğum birkaç satıcı da bu şekilde çelik kazan önermişti. Programları şu şekilde. Yani dolap kuruluğu vesaire e, diğer modellerde daha açık bir şekilde yazıyor. Burada hepsini e, dokunmatik tuşa bağlamışlar. Hemen onları da göstereceğim. Dolap kuruluğu, ütü kuruluğu vesaire onları seçmek istediğimizde programa ek olarak kuruluk seviyesinden ütü kuruluğu, dolap, dolap ekstra, dolap ekstra kuruluğu olarak seçebiliyoruz. Tambur ışığı olarak da tambur ışığını istersek kapatabiliyoruz. Tekrar açabiliyoruz. Bu sesli uyarı tuşu. Sesi kapatıp açabilirsiniz yine. Düşük ısı olarak programa bağlı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani her programda bu seçeneği kullanamayabilirsiniz. Şu şekilde. Tabii düşük ısı olunca süre biraz daha uzuyor. Zaman programı, bitiş süresi ve e, başlat beklet tuşu olarak devam ediyor. Şöyle kazanı ışık yanarken tekrar göstereyim. Pratik filtreden oluşuyor. Şu şekilde. İçinde bir filtre daha var. Çift filtre. Ben bugün kurutma yaptıktan sonra filtrenin durumunu tekrar sizinle paylaşacağım. Şöyle. Bunu alırken çok kararsız kalmıştık. Ee, koku özelliği yok denmişti bize. Ama hemen şöyle göstereyim. Buraya tekmelik ismi veriliyormuş. Bunu şu şekilde bunu açtığımız zaman burada bir fırçası var. Şu şekilde. Buraya yine e, Arçelik'ten veya diğer pazar yerlerinden e, koku kapsülü alıp yerleştirebilirsiniz. Yumuşatıcı kullanmaya gerek kalmıyor. Bunu da e, belli zaman aralıklarıyla tozlandığında şu şekilde tozunu temizlemek için şu şekilde geri kapatıyoruz.
Evet. Ben gidere bağlatmadım. O yüzden bu su tankını kullanıyorum. Yani, e, her bir kurutmadan sonra üçte biri kadar anca diyebilirim doluyor. Şöyle yan kısımdan gösterebilirim. Arka kısmı yine şöyle gösterebildiğim kadar. Makine gayet güzel. Bence gayet yeterli. Şu anda yeni çıkan bir ürün olduğu için sanırım fiyatları biraz düşük. Ee, dokuz yüz K M ile arasındaki farkı satıcılar da yani net bir şey söyleyemiyor ama bence pek bir fark yok. Şu dokunmatik ekran olayı var bu modelde. Diğerinde tuşlu, öyle biliyorum. Evet, şu anda için çamaşırlarımı koydum. Günlük programında kurutma yapacağım. bir saat elli dakika olarak gösteriyor. Kuruluk seviyesini yine, e, dolap kuruluğu ekstra olarak seçiyorum. bir saat elli sekiz dakika. Evet, makine çalışırken de, e, ses düzeyini biraz daha anlayabilmek için şöyle göstereyim. Evet, az önce bir saat elli sekiz dakikalık programda kurutma işlemini başlatmıştık. E, nem sensörü sayesinde bir saat, e, on dakika kadar sürdü. Yani yaklaşık kırk sekiz dakika erken bitti. Çamaşırlar gördüğünüz gibi gayet kuru. Hemen filtreyi göstereyim. Ne kadar dolmuş. Yani beyaz çamaşırlar olduğu için sanırım çok tabii şeyi yok. Zaten çamaşırı da az gördüğünüz gibi. Zaman konusunda yine, e, daha az sürede kuruttu.